Aksa Süper Ligi 13. hafta karşılaşmasında Miracle Karşıyaka ile Çetinkaya takımları Karşıyaka Şengül Törehan Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Mustafa Öztugay, Emre Çevikdal, Halil Atlar üçlüsü yönetiyor karşılaşmayı. Mustafa Torun maçın 4. hakemi. Karşılaşmaya Çetinkaya takımının vuruşuyla başlanıyor. Gelişen Çetinkaya atağı Osıta topla buluştu, pasını aktardı. Muammer'in vuruşunda dışarı gidiyor top. Sol taraftan Diatta'nın ortasında Mikail Pote mükemmel bir gol atıyor ve Miracle Karşıyaka 4. dakikada 1-0 öne geçiyor. Mikail Pote golü attı Beninli Yıldız. Yine Miracle Karşıyaka atağı ceza sahası Diatta'nın vuruşunda farklı şekilde dışarı gidiyor top. Sağ taraftan Hamit'in ortasında topla buluşan Emanuel Ernest düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderiyor ve Çetinkaya 15. dakikada 1-1'lik eşitliği yakalıyor karşılaşmada. Bugün kalede Erdoğan'ın yerine Nejdet var. Dikkatle izliyoruz. Muammer'in vuruşunda Nejdet büyük bir hata yapıyor ve Çetinkaya 1-0 geriden gelerek 19. dakikada 2-1 öne geçiyor Muammer Tip'in serbest vuruştan attığı golle. Gelişen Miracle Karşıyaka atağı Mikail Pote topla buluştu. Sert bir vuruş, kaleci Kemal Babal topu kontrol ediyor bu pozisyonda başarılı. Emanuel Ernest bu pozisyonda topa müdahale ettim diyor. Maçın hakemi faul verdi. Uzun gönderilen top ceza sahasında kafa vuruşunu yapan Diatta, kaleci Kemal Babal iki hamlede topu kontrol ediyor. Serbest vuruş kullanıyor. Çetinkaya, Agit topun başında. Agit vuruşunu yapıyor. Direğin yanından avuta gidiyor top. Sağ taraftan geliyor. Miracle Karşıyaka ceza sahasında orta, Toykan'ın vuruşu farklı şekilde dışarı gidiyor. Yine Miracle Karşıyaka atağı, Toykan ceza sahasında bu pozisyonda top kornere gidiyor. Köşe atışı kullanılma sırasında Diatta ve Batuhan ceza sahası içerisinde tartışıyorlar. Müdahale ediyorlar birbirlerine. Mustafa Öztugay izliyor ve sonrasında hem Batuhan'a hem de Diatta'ya sarı kartını gösteriyor. 45. dakikada iki futbolcu da sarı kart görüyor. İlk yarıda soranlar Osita'nın vuruşunda kaleci Nejdet başarılı bu pozisyonda. Ceza sahasına gönderilen ortada dışarı gidiyor top ve ilk yarıyı bitiriyor karşılaşmanın hakemi Mustafa Öztugay. İkinci yarıdan görüntüleri izliyorsunuz. Batuhan rakibine burada sert hareket yaptı Ahmet Hatay'a. Sonrasında uzun gönderilen top Diatta ortasını yaptı ceza sahasına. Pote dışarı gitti top. Köşe vuruşu verdi karşılaşmanın hakemi. Sonrasında kulaklıktan gelen uyarı Batuhan sarı kartı var 45. dakikadan yanına çağırdı Mustafa Öztugay.
İkinci sarı ve ardından kırmızı kartla Batuhan'ı 47. dakikada oyundan ihraç ediyor. Miracle Karşıyaka Teknik Direktörü Caner Ozan da sarı kart görüyor. Çetinkaya 10 kişi. Şimdi uzun gönderilen top. Dikkatle izliyoruz. Kemal Baba'la başladı atak. Mustafa Süzgen, kaleci Necdet'in büyük hatası ve Mustafa Süzgen topu kendi ağlarına gönderiyor. 52. dakikada 3-1 öne geçiyor Çetinkaya. Gelişen yine Çetinkaya atağı. Sağ taraftan Ernest'in ortası Osita'dan sekti. Yasin vuruşunu yaptı. Kaleci Necdet başarılı bu pozisyonda. Yine uzun gönderilen top Çetinkaya takımında. Sağ tarafta Emanuel Ernest. Ernest aldı topu. Şimdi pasını verdi Ernest. Sağ tarafa açıldı. Seken top sonrasında Osita'nın vuruşunda dışarı gidiyor top. İkinci yarıda Burak oyunda. Burak Koçar paslaşıyor İlker'le. Burak ortasını yapıyor. Agit'in müdahalesi, yardımcısına bakıyor Mustafa Öztugay ve penaltı noktasını gösteriyor. Dıatta ve Kemal Babal penaltı atışında büyük bir sorumluluk alarak penaltıyı kurtarıyor. Sonrasında Diatta'nın vuruşunda dışarı gidiyor top. Gelişen Çetinkaya atağı bu pozisyonda devam diyor karşılaşmanın hakemi Mustafa Öztugay. İtirazları vardı Çetinkaya Teknik Direktörü Turan Altay'ın. Sarı kart görüyor Turan Altay da Çetinkaya Teknik Direktörü Mustafa Öztugay tarafından. Dıatta bu pozisyonda itiraz ediyor hakeme. Diatta'nın 45. dakikadan sarı kartı var. İkinci sarı ve ardından kırmızı kartla o da oyundan ihraç ediliyor. 76. dakikada Dıatta kırmızı kartı görüyor ve iki takım sahada 10 kişi kalıyor. Kemal Babal'ın uzun gönderdiği top Miracle Karşıyaka ceza sahasına geliyor. Sonrasında Yasin Doğan'ın vuruşunda dışarı gidiyor top. Köşe atışı kullanıyor Miracle Karşıyaka. Burak Koçar'ın ceza sahasına ortası. Mehmet Göktaş indiriyor. Yaşanan karambolde Sena Develioğlu topu ağlara gönderiyor. 87. dakikada 3-2 oluyor skor. Farkı 1'e indiriyor Miracle Karşıyaka. Şimdi Osita ile geliyor Çetinkaya. Sol taraftan Osita. Topla hareketlendi Osita. Osita ortasını yaptı. Ernest'in vuruşunda savunmadan sekiyor top.
Serbest vuruş kullanıyor. Burak Koçar vuruşunu yaptı. Barajdan sekti top. Maçta son dakikalar. Pozisyonun devamında offside yok. Emanuel Ernest topu alıyor. Gidiyor. Gidiyor. Karşı karşıya kalıyor. Topu ayağından açıyor Emanuel Ernest. Ve sonrasında Mustafa Öztugay karşılaşmayı bitiriyor. 5 maçtır kaybetmiyordu Miracle Karşıyaka. Çetinkaya 4 maçtır kazanamıyordu. Ve Çetinkaya hafta 3 puanla kapatıyor.